MediaMarkt'tan herkese merhabalar. Volkan Manav ben. Bugün 8 Mart Dünya Kadınlar Günü ve bugün MediaMarkt kadınlarıyla teknolojiyi konuşacağız. Sanki teknoloji erkeklerin bildiği bir şeymiş gibi görünür ama teknolojinin kadını erkeği olmaz ve MediaMarkt kadınları da bence bunun en büyük göstergelerinden bir tanesi. Biz de MediaMarkt kadınlarıyla bugün teknolojiden bahsedeceğiz. Hadi gelin videomuza başlayalım. Evet, şu an yanımızda Aslan var. Aslan merhaba.
Merhabalar.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok sağ ol, ben diyeyim. Kaç yıldan beri buradasın?
Yaklaşık 7 aydan beri burada çalışıyorum.
7 aydan beri buradasın.
Evet. Hı hı.
Ama çok enerjiksin.
Evet, güzel, enerjik bir ortamı var buranın.
<laughs> Çok güzel.
<chuckles> Hı hı.
Şimdi sen küçük ev aletlerinden sorumlusun ama aslında küçük ev aletleri deyince böyle sanki teknolojiden çok da alakası yokmuş gibi görünen bir şeyden bahsediyoruz ama baktığımız zaman mesela şurada süpürgeler var.
Hı hı.
Yani bu yuvarlak süpürgelerden bahsediyoruz, robot süpürgelerden.
Evet. Hı hı.
Bunların bile birbirinden çok farklı teknolojiler olduğunu görüyoruz.
Şöyle söyleyeyim size, aralarında tamamen aslında farklılıklar mevcut.
Hı hı.
Kimileri sensörle birlikte çalışırken kimileri de kameralarla navigasyonu çıkartıyor evin ve ona göre ilerleme sağlıyor.
Evin değil mi?
Baktığınız zaman aslında tamamen tamamen fark ediyor.
Ufacık bir şeyle bile aslında büyük bir teknolojik farkı varabiliyoruz. Mesela şey diyeceğim, küçük ev aletleri deyince aslında ben de çok severim kahve içmeyi. Kahve mesela makinalarındaki teknolojik mesela farklar neler?
Şöyle söyleyeyim size, otomatik Türk kahvesi makinalarımız çıktı. 4 kişilik kapasiteleri var, %100 köpük garantileri veriyorlar. Sensörlü ürünlerdir. Artık taşma vesaire falan yapmıyor.
Taşma falan yapmıyor.
Başında bekleme hiçbir şekilde olmuyor. İçtiği zaman alarm sesi verip otomatik kapatıyor mesela kendisini.
Bu
Bu tamamen teknolojik bir şey yani baktığınızda.
peki bir şey mesela bu hani bu çekirdek kahveli makineler falan filan var.
Hı hı.
Bunların da mesela teknolojine baktığımız zaman herhalde bunlarda bir kapsüllü makineler var. Doğru mu?
Tabii kapsüllü olanlar var. Otomatik çekirdek kahveleri çeken makinalarımız var.
Hı hı.
İstediğiniz büyüklükte aromasını çıkartmasını sağlayacak şekilde ayarlayabiliyorsunuz bu makinaları. Bunlar da Evet.
Ya küçük ev aletleri deyip geçmemek lazım. Bunlarda birçok teknoloji var, doğru mu?
Kesinlikle, evet.
O zaman verdiğin bilgiler için teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Enerjin çok güzel.
Sağ olun. <chuckles>
Umarım dediğin gibi daha iyi, daha güzel satışlar yaparsın.
İnşallah.
Yeni videolarda seninle tekrar görüşürüz.
<chuckles> Sağ olun, teşekkürler, hoşça kalın.
Hoşça kal. Evet, bir başka konuğumuz Faize. Merhaba Faize, nasılsın?
Merhaba. İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim, ben deyim. Senin burada görevin tam olarak ne?
IT GSM bölümü satış sorumlusuyum.
Sen de özellikle GSM tarafında çok fazla aktif olarak görüyorum seni.
Evet, <chuckles> biraz daha o tarafta daha aktifim.
Peki bir şey soracağım. Şimdi mesela buraya cep telefonları son dönemde alım gücünün düşmesiyle beraber orta segment oldukça önem kazanmaya başladı.
Doğru.
Buraya gelen insanlar peki sana cep telefonlarıyla ilgili mesela ne soruyorlar?
Genelde 2500-3000 bandında cihazların üzerine yöneliyorlar. Genelde alım gücü şu an orta segment cihazlarda.
Amiral gemisi telefonları ama soranlar da var.
Tabii ki var. Fakat şu pandemi döneminde o biraz daha düştü.
Peki mesela yaş grubu falan ne? Mesela buraya gelen cep telefonu özellikle alacak olan kişiler mesela yaş grubu tam olarak nedir?
Yani yaş grubumuz 30-40 arası diyebilirim.
Zaten Çanakkale <laughs> emekli memleket.
<laughs> Zaten Çanakkale yemeği ya. Herkes yaşlı zaten burada ya. <laughs> Ya gerçekten öyle. Peki bir şey soracağım sana. Ya işte cep telefonu sürekli kendini yeniliyor. Yani 6 ayda bir yeni telefon çıkıyor.
Evet.
Hatta biz bile zaman zaman yani biraz geri kaldığımız bile oluyor.
Doğrudur.
Peki siz burada mesela kendinizi nasıl yeni telefonlara, yeni telefonla ilgili bilgilere ulaşabiliyorsunuz?
Yani şimdi sürekli bizim bir online eğitim sistemimiz var. Sürekli bir e-mobil sisteminden, sürekli telefonumuzdan, bilgisayarlardan, tabletlerden sürekli eğitim alıyoruz biz bununla ilgili. Her yeni cihaz ve her yeni bir bilgisayar çıktığında da zaten bize direkt bunun eğitimi düşüyor. Düştüğü anda da direkt eğitimimizi alıyoruz. Yoksa başka türlü maalesef hiçbirimiz bunun peşini koşturamayız.
Değil mi? Evet.
Sürekli farklı model çıkıyor çünkü.
O zaman verdiğim bilgiler için çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Yani dediğim gibi teknoloji sadece dediğim gibi erkekleri değil. Faize gibi gerçekten çok bilgilisin bu konuda. Yaptığın satışları da görüyorum burada.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Başarılar diliyorum. Teşekkürler.
Teşekkürler. Ben teşekkür ederim.
Şu an yanımızda Duygu Hanım var. Duygu merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok sağ ol, ben deyim. Teşekkür ederim. Kaç yıldan beri buradasın?
2 yıldan beri buradayım.
Yani zaten 2 yıl oldu herhalde açılalı.
Evet, mağazanın ilk açıldığından beri MediaMarkt'ta görev yapıyorum.
O zaman buralar dutluktu diyorsun.
<chuckles> Evet, biz geldik, hareketlendirdik.
<laughs> Harika, gayet, gayet güzel. Şimdi sen beyaz eşyalardan sorumlusun.
Evet.
Ya beyaz eşyalarda mesela ya birbirinden ayıran birçok teknoloji var tabii ki bunları birbirine. Mesela ben şey soracağım. Mesela buzdolaplarında hani teknolojik tarafında birbirinden ayıran şey nedir?
Yani buzdolaplarında özellikle birbirinden ayıran en güzel özellik, hacimlerinin geniş olması, kokuları birbirine karıştırmaması, aldığımız sebzeleri 3 hafta, 4 hafta aynı tazelikte tutabilmesi. Bunlar önemli faktörler.
Şu an var yani bu teknolojiler.
Evet, var.
<laughs> Ya çünkü ben kendi buzdolabımda karıştırırım.
Yani çoğu markamızda <chuckles> Yo, çoğu firmamızda artık bunlar mevcut. İç hacimleri olsun, kullanışları olsun, dizayn olsun, kokuları birbirine karıştırmayan teknolojiler, aldığımız sebzeleri ve meyveleri aynı tazelikte 3 hafta tutma özelliği var. En güzel özelliklerinden biri de bu zaten. Buzdolaplarını birbirinden ayıran özellikler bunlar.
Mesela atıyorum birisi geldi, ben dedi çamaşır makinesi alacağım dedi, tamam mı?
Hı hı.
Mesela onu nasıl yönlendirirsin?
Yani çamaşır makinesi alacağız zaman öncelikle kiloya önem vermemiz lazım. Ne kadar büyük hacim o kadar performansımızı hızlandırabilir. Öncelikle yanında kurutma.
Ve daha az yıkama sayısına ulaşabiliriz aylık mesela.
Evet, tabii. Mesela kurutması var mı? Yanında ekstra kurutma yapabiliyor muyuz ki şu anda çağımızda bu çok önemli bir faktör. Yıkama, kurutma, evet.
Özellikle bebeği olan aileler için falan, evet. Çünkü bazı mesela çamaşır makinelerinde benim de bildiğim şey var. Mesela böyle işte atıyorum istediği gibi kendisi koyuyor falan filan.
Evet, yani akıllı dozaj sistemlerimiz var. Bir kere koyuyorsunuz, her yıkamada kendi otomatik olarak alıyor ve sağlıklı bir şekilde yıkıyor.
Bunlar da yani bu işin teknolojisi yani.
Bunlar da birbirinden ayırt edebiliyoruz, evet.
Yani dediğim gibi burada çok fazla teknolojik ürün var. Siz de bunları bence kadın olarak çok iyi bir şekilde anlatıyorsunuz, yansıtıyorsunuz benim gördüğüm kadarıyla.
Evet. Evet.
Ağzınıza, elinize, emeğinize sağlık.
Sağ olun.
Hem senin hem de tüm MediaMarkt kadınlarının, tüm dünyanın kadınlarının Kadınlar Günü'nü kutluyoruz. Az önce de Kadınlar Günü'nü kutladık burada çok güzel bir şekilde.
Evet. <chuckles>
Herkese dediğim gibi iyi, güzel, bütün kadınların
Bu işi sadece erkekler yapmıyor. Bayanların da bu işi yapabilmesi bence çok güzel bir şey.
herkese MediaMarkt'tan hoşça kalın diyoruz.
Görüşmek üzere.